Sonunda o lanet olası yerden kurtuldum ve az önce bir kütüphaneye gittim. Orada okuduğuma göre bataklıktaki bir gölde bir alan var ve oraya gidince cehenneme gitmek için bir portalla giriyorum ve orada kardeşimi kurtarabilirim. Ve bunu yapacağım. Ve haritadan gördüğüme göre bahsettiği yerde tam olarak burası. Ve bakalım, evet burası ve evet iki tane de yaratık var. İçeriden çok tuhaf sesler geliyor. En iyisi şunu yiyeyim. Ve evet dostum, bunlar ateş ediyor. Bunlar da ne? Ölün siz lanet olası yaratıklar. Ve evet, portalı gördüm. <clears throat> Buradan giderek cehennemde kardeşimi kurtarabilirim. Ama bu beni çok zorlayacak. Ben bunu denemek zorundayım. Oo, burası da neresi böyle? Orada birkaç mezar var. Hemen onları açayım. Süleyman orada olabilir. Kasapçı Ahmet 1453-2015. Vay anasını, adam 562 yıl yaşamış lan. Selamünaleyküm abi. Boş. İçinde bir şey yok. Yılmaz. Bunda da yok. Ve Süleyman. Dostum. Dostum.
Dostum.
Dostum. <clears throat> Çok mutluyum.
Dostum. Dostum hiç gelmeyeceğim zannettim.
Nasılsın? Ama geldim işte. Seni bulduğuma çok şanslıyım. Abi. Seni çok özledim dostum.
Dostum, gerçekten hiç kurtulamayacağım zannettim.
O şerefsiz Herobrine seni öldürdü. O günden beri intikamını almaya çalışıyorum. Sen iyi misin?
İyiyim dostum.
Ne yaptın? Nasıl yaşıyorsun hala? Sen ölmüştün.
Dostum nasıl buraya geldim?
Biliyorum, öldün ya işte. Ama mezarın içinde yaşamaya nasıl devam ettin?
Hiçbir fikrim yok dostum.
Gel dostum, buradan çıkalım. Aç mısın?
Hayır.
Pekala dostum.
Sen
Dostum sen de benim gördüğümü görüyor musun?
görüyor.
Siz buraya nasıl geldiniz?
Kardeşimi kurtarmak için gelmiştim.
Hemen buradan gidin. Yoksa işler kötü olur.
Seni öldürmeden şuradan şuraya gitmiyorum. Ah dostum. Ah. Dostum hiç bulaşma, kaç.
Kaç dostum.
Gel Süleyman. Süleyman. Dur burada. Dostum.
Dostum sıkıştım.
Oh dostum. Kurtulduk.
Dostum.
İnanamıyorum. Kurtulduk.
İntikamımızı aldık.
Dostum inanamıyorum. Ailemizin intikamını aldık. Ama bu nasıl oldu? Elindeki şey sadece baltaydı.
Sence ölmüş mü? Sence ölmüş müdür?
Ölmemiştir bence. Çünkü onun kadar güçlü birisinin ölebileceğini sanmam ben. Bizim köyümüzü bile yaktı.
Bilmiyorum dostum. En iyisi eve dönelim.
Ve dostum. Şerefe. Sonunda kurtulduk. Ailemizin katilinden. Köyümüzün yok edicisinden. Ama bence o ölmedi.
Bilmiyorum dostum. İnşallah ölmüştür.
Çünkü <clears throat> bu kadar güçsüz bir şeyi aniden ölmesi biraz tuhaf değil miydi sana göre?
Hiçbir fikrim yok dostum.
Bence o başka bir yerlerde. Ve peşimizi bırakmadı.